Tamam, bitir. Tamam, sen çek, devam et. Üç tane koyalım buna. Ketçap mayonez. Tamam. Hı hı. Tamam. Devam et. Bir şey çıkmıyor. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir değişiklik görüyor musunuz? <laughs> Ben saçlarımı kestirdim. Yani ani bir kararla saçlarımı kestirdim. Bir önceki videoda bunun hakkında bir şey söyledim mi bilmiyorum. Ama nasıl olmuş sizce? Yakışmış mı? İyi mi? Kötü mü? Düşüncenizi ve yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz çok sevinirim. Ben memnunum. Yani kötü de deseniz, olmamış da deseniz e, çok fazla şey yapmıyorum ama yani ben beğendim. İlk kestirdiğim gün e, hiçbir şekilde alışamadım. Eve geldim. Ablam çok güzel olmuşsun, çok güzel olmuşsun dedi ama ben hiçbir şekilde alışamadım. Daha sonradan e, kombinlerimle, kıyafetimle, makyajla derken e, bir şekilde alıştım ve sonradan sonraya bayağı hoşuma gitti. Yani beni biraz daha gençleştirdiğini düşünüyorum açıkçası. Her neyse, konumuz bu değil. YouTube videoma tekrardan hoş geldiniz. Ee, eğer videomu ilk defa izliyorsan sen de hoş geldin. Ben Fatma Betül Köksal, yirmi beş yaşındayım. Ee, Konya'da yaşıyorum. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümü öğrencisiyim. Ee, dikiş dikmeyi seviyorum. Dikişle ilgileniyorum. Onun haricinde vlog tarzı videolar çekmeye çalışıyorum YouTube hesabımda. Videolarıma baktıysan henüz çok çok yeniyim. Buraya alışma sürecim diyelim. Alışmaya çalışıyorum. Video editlemeye, video çekmeye, içerik üretmeye, her şeye daha yeni yeni atılıyorum. Ee, o yüzden de eğer sen şu an videomu izliyorsan, Desteklerini bekliyorum çünkü buna çok ihtiyacım var. Gerçekten desteklerini bekliyorum. Aşağıya yorum olur, beğeni olur, beni takip etmek olur, Instagram hesabımı takip etmek olur. Ee, gerçekten şu an benim için bir beğenin bile çok önemli. Beni motive etmek için gerçekten bu tarz yorumlarınız ve geri dönüşleriniz çok önemli deyip şimdi kısaca videoma geçiyorum. Şu an bildiğiniz üzere ben Adana'dayım, ablamın yanındayım. Ve Adana'ya geldiğimde yapmayı en çok sevdiğimiz şey kumaş pazarına gidip kumaş almak. Çünkü bizim için en önemli şey kumaş bulabilmek. Zaten ablamın da annemin de benim de kendimize ait dikiş makinelerimiz var. En acemi ve en yeni olan benim diyeyim. Ben de kendim artık bir çok şükür dikiş makinesi aldım ve şu an dikiş dikiyorum. Öğrenci evimde de öyle canım sıkıldıkça bir şeyler dikiyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradaki kumaşlar yeni alındı ve hepsi dönüşecek. Şu an ham hallerindeler. Biz istediğimiz kumaşları aldık. Bu arada şunu söylemek istiyorum. E, gittiğimiz pazarda malum ekonominin durumunu, şu an ülkenin durumunu biliyorsunuz. Her şeyin fiyatı birken iki oldu ve fiyatlar gerçekten çok artmış. Yani geçen sene otuz beş kırka kiloluk kumaş alıyorken şu an fiyatlar yüz yirmiye kadar yükselmiş. Gerçekten şaka yapmıyorum. yüz yirmi idi bir yere sorduğumuzda kilosu yüz yirmi dedi. Ee, ve bayağı şaşırdık. Yani gerçekten şaşırdık. Bu ne zamana kadar böyle devam eder, düşer mi ki sanmıyorum düşsün. Ama e, yani biz uygun fiyata yine kumaş bulduk, bulabildik çok şükür. Biraz gezdiğinizde e, detaylı bir şekilde ara sokaklara girip baktığınızda gene bir şekilde arayan e, Mevlasını da buluyor. Neydi öyle bir söz var, tam hatırlamıyorum ama e, yani biz aradığımız kumaşları bulduk. Kısacası benim bir sayfam var, işletme hesabım var. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Zaten önceki Adana videoma eklemiştim. Buna da alta hemen ekleyeceğim. Instagram hesabımdan işletme hesabımı takip ederseniz bu görmüş olduğunuz ciciş kumaşlarla gelecek günlerde Instagram hesabımda da paylaşımlar yapacağım. Beni lütfen takip edin. Sayfama abone olun. <laughs> Bu kesinlikle emir değil. Lütfen takiplerinizi esirgemeyin, beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdi kamerayı kumaşlarıma çeviriyorum. Evet, ilk aldığım kumaşım bu. Bununla da çok güzel planlarımız var. Hatta bununla bir seri yapmayı düşünüyorum. Serinin ismini de ablamla birlikte koyduk. Çok güzel kahverengi, turuncu ve beyaz kremden oluşuyor renkleri. Çok güzel bir kumaş. İlk kumaşım bu. İkinci aldığım kumaşım şu an çok rengi belli olmuyor ama leylak, lila renginde saten bir kumaş. Bunu da deneme amaçlı aldım. Eğer beğenirsem bundan da tekrar alabilirim. Almayı düşünüyorum. Bir diğer kumaşım ise böyle çizgi desenli. Gene e, ne deniyor buna abla? Satenimsi mi? Ne bu?
O böyle tül gibi. Daha çok tül gibi, evet.
Tül gibi değil mi? Kalın tül gibi bir kumaş. E, ama bunun da renkleri hoşuma gitti. O yüzden aldım. Bir de e, ben toka diktiğim için tokaya uygun olup olmadığını, kumaşın adını tam bilmesem de anlıyorum. O yüzden ona bakarak aldım. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Bir diğer kumaşım da bu. Hatta başladım bile bunları kesmeye. Bu da turuncu, böyle rengi çok güzel görünüyor. Şu an kamerada da gerçekten güzel görünüyor. Üzerinde çiçek desenleri olan bir kumaş. Bu da bununla hemen hemen aynı bir e, kumaş türü. Şöyle çevireyim. Ya bu tarafı daha güzel görünüyormuş. Böyle, bu da böyle bir kumaş. Turuncu renk üzerine çiçek desenleri olan, dediğim gibi. Yani biraz komik ama bu sadece bu kadar vardı. Yani şu görmüş olduğunuz <laughs> kumaş kadar vardı. Deseni çok hoşuma gitti. Ben çünkü böyle çok seviyorum siyah beyaz desenleri. Bir önceki aldığımız kumaş alış- alışverişimde de görmüşsünüzdür zaten.
Gömlek kumaşı olan.
Aynen, gömlek kumaşı gibi bir şey bu. Ee, çok hoşuma gidiyor ama bundan başka yoktu. Ve e, bundan sanırım iki, hadi bilemediniz üç tane toka çıkar. O yüzden biraz üzgünüm ama çok güzel yani. Bunu gerçekten çok beğendim. Beğendim.
O çok güzel tema değil mi?
Hı, aynen, tatlış ponçik.
Yapsam mı ki sonra pişman olur mu?
Ha, bir sonraki kumaşım da bu. Arkadaşlar bunu hatırlayan var mı? Ben çocukken çünkü şu gördüğünüz köpüşün e, birçok gazetede çıkardı değil mi abla bunlar ya?
Cedric çizgi filmdi. Aynen karikatür olarak da dergilerde çıkıyor.
Cedric değil bu.
Her şey bu Cedric değil bu şey.
Köpek bu. Bonki'ymiş. Yo, Bonki de değil.
Hayır. Bunun bir adı vardı.
Bu köpeğin adını hatırlayamıyoruz şu an.
Ee, Snoopy, Snoopy.
Ha, Snoopy değil mi?
Evet.
E, bu Snoopy'li bir kumaş. Üzerinde böyle karikatür vardı ve ben çok beğendim. O yüzden bunu dedim kesinlikle alacağım. Ben bayıldım ya buna. Gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle e, üzerine küçük küçük karikatür yazıları falan var böyle. Bayağı bildiğiniz karikatürü resmetmişler kumaşın üzerine. Çok güzel ya. Bir diğer kumaşım ise böyle puantiyeli bir kumaş. Bundan da yine e, toka yapacağım. Penye arkadaşlar, kumaşlarımın çoğu penye zaten. Öyle böyle puantiyeli bir kumaş. Puantiye desenli bir kumaş. Bir diğer kumaşım daha böyle koyu bir kumaş. Şu an sabitlemiyor. Gemi deseni var. Gemi var üzerinde. Pusula var. Ee, bu da daha çok böyle bandana, fular tarzı şeyler yapacağım bir kumaş. Ee, bunun da deseni çok güzel. Ama biraz daha böyle sade sevenler için aldım bunu. Kendim her ne kadar bu tarz şeylerden hoşlanmasam da yani güzel duruyor, kötü durmuyor kesinlikle. Bir sonraki kumaşım e, böyle bir kumaş. Bu penye değil. Bu da böyle, ney bu ya? Baksana bir.
Keten gibi.
Keten değil ya.
Gerçi keten olmuyor. Ama kumaşın adı ne ki?
Hmm. Neyse.
Ay neydi onun bir adı vardı?
Biz bu kumaşın şeyini bilemedik arkadaşlar. <laughs> Daha o kadar kumaşlara aşina değiliz. Yavaş yavaş çözmeye çalışıyoruz diyeyim. Deseni hoşuma gitti ya bunun tamamen. Bu da bayağı büyük bir kumaş. Tamamen deseni hoşuma gittiği için aldım. Ee, kumaş da kötü değil ama kesinlikle bunun da kumaşı çok güzel. Zaten beğenmediğim, dokusunu beğenmediğim hiçbir şeyi almadım. Almam da. Bu da böyle, e, bir desen, deseni olan kumaş. Geçiyorum. Daha sonra bunu kendim için aldım. Kesinlikle dikmek için değil. Bunun da üzerinde böyle Nike Air Max tarzı yazılar var. Bu da böyle penye beyaz üzerine, e, logolar, amblemler olan bir kumaş. Bu görmüş olduğunuz kumaş da bunu ablama verdim. E, çiçek desenli penye bir kumaş. Bir sonraki kumaşım ise yine siyah beyaz çiçek desenleri olan penye bir kumaş. Hızlanıyorum. Evet, geldik en çok beğendiğim kumaşlardan birisine. Lacivert üzerine kirazları böyle yerleştirmişler. Pıçık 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 yerleşmiş, yerleştirmişler. Bu çok hoşuma gitti. Gerçekten bunu çok beğendim. Ablam da çok beğendi. Bunu muhtemelen paylaşacağız. Birazından kalırsa ablama da vereceğim. Ee, çok tatlış bir kumaş. Bundan da çok güzel toka olacağını düşünüyorum. Ee, acı biberli. Pembe üzerine acı biberler yerleştirmişler bu kumaşta da. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu sefer böyle kirazdır, biberdir. Böyle gidiyoruz bakalım.
Rengarenk.
Şurada dondurmalar var. <laughs> Yani bu sefer böyle rengarenk bir, e, çalışma yapacağız. Bakalım.
Cıvıl cıvıl bahar serisi.
Allah utandırmasın. Aynen güzel bir seri gelecek inşallah. Öyle. Böyle bir şu an ışık değiştiği için rengi tamamen görünmüyor. Böyle. Bir sonraki kumaşım da üzerinde böyle kedicikler olan bir kumaş. Bu da çok güzel ya. Bunu da çok beğendim. Öyle arkadaşlar. Bu da böyle bir kumaş. Bu da penye. Ve son kumaşım. Böyle pankekli, dondurmalı, şekerli, kirazlı bir kumaş bu da. Benim kumaş serim bu kadardı. Aldığım kumaşlar şöyle göstereyim hepsini tekrardan. Şöyle baştan aşağıya tekrardan gösteriyorum. Ee, biz bu kumaşları çok uyguna aldık. Dediğim gibi, e, Adana'da kumaş pazarına giderseniz, bir önceki videomu izlerseniz